İyi günler. Bugün sizlere su ve buz karışımlarının grafikleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bunlardan birincisi, eğer karışım içerisinde su ve buzun kütlesi değişmiyorsa ısıl denge sıcaklığındadırlar, yani 0 santigrat derecededirler. Bu durumda ısı alışverişi olmaz, buz erimez, su donmaz, denge sıcaklığımız 0 santigrat derece olacaktır. İkinci grafiğimiz ise buzun kütlesinin zamanla azaldığı durumdur. Bu durumda ya bir kısmı kalacaktır veya tamamı eriyecek şekilde olacaktır. Sonuçta buzun bir kısmı birinci aralıkta göz önüne alacak olursak, buz suya konulur konulmaz erimeye başladığına göre suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstünde, buzun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. İkinci bölmede ise buz kaldığından dolayı artık ısıl dengededirler. Hem buz hem de su 0 santigrat derecededir denir. İkinci grafiğimizde yine buz konulur konulmaz erimeye başladığından buzun sıcaklığı 0, suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üzerindedir. Sonuç olarak buz sudan ısı alır veya su buza ısı verecektir. Buzun bir kısmı veya tamamı erir. Denge sıcaklığı buzun bir kısmı erirse 0 santigrat derece, eğer tamamı erirse denge sıcaklığı 0 santigrat derece veya 0 santigrat derecenin üzerinde olacaktır ki suyun ilk sıcaklığından altında bir değer olacaktır. Üçüncü grafiğimiz ise suyun kütlesinin zamana bağlı grafiği. Yine burada suyun bir kısmı kalabilir veya hiç su miktarı kalmayabilir. Suyun bir kısmı donmuş ise suyun başlangıçta karışım başlar başlamaz su donmaya başladığından suyun sıcaklığı 0 santigrat derecede, buzun sıcaklığı ise 0 santigrat derecenin altında olduğunu söyleyebiliriz.
Yine ikinci grafik için de aynı değerleri başlangıç için söylenebilir. Sonuç olarak su ısı vererek donar. Suyun bir kısmı ya da tamamı donar. Suyun bir kısmı donarsa denge sıcaklığı 0 santigrat derece. Eğer tamamı donarsa, yani ikinci grafiğimiz olursa, denge sıcaklığımız 0 santigrat derecenin altında veya 0 santigrat derece olacaktır. T'de 0 santigrat derecenin altında veya 0 santigrat derece olacaktır. Dördüncü grafik olarak su kütlesinin zamana bağlı grafiği. Buna göre başlangıçta birinci bölmede, ikinci aralıkta veya üçüncü aralıkta teker teker bakacak olursam birinci aralıkta suyun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin üzerindedir. Yine birinci aralıkta buzun ilk sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında olduğunu söyleyebiliriz. İkinci aralıkta ise su kütlesinin azalmaya başlamasından dolayı suyun sıcaklığı 0 santigrat derecede, buzun sıcaklığı ise 0 santigrat derecenin altında, yani sıfıra doğru gelmektedir. Üçüncü aralıkta ise artık ısıl dengededirler. Isıl dengede olduğundan hem suyun hem de buzun sıcaklığı 0 santigrat derecede olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak suyun tamamı donmadığı denge durumunda kapta su olduğu görülmektedir. Denge sıcaklığı 0 santigrat derece olup su ve buz bir arada bulunmaktadır. Beşinci grafiğimiz olarak su kütlesinin zamana bağlı grafiği olarak birinci aralıkta ve ikinci aralıkta, birinci aralıkta karışım başlangıcında su ve buzun kütleleri değişmemektedir. Su ve buzun kütlesinin değişmemesi suyun sıcaklığının 0 santigrat derecenin üstünde, buzun sıcaklığının 0 santigrat derecenin altındadır. Burada su ısı vererek sıcaklığı azalacak, buz ısı alarak sıcaklığı artacaktır.
İkinci aralıkta ise artık suyun kütlesinin arttığı gözlenmektedir. Bu durumda su hala 0 santigrat derecenin üzerinde ısı veriyor. Vermiş olduğu ısı buzun erimesi için kullanılacaktır. Yani buz 0 santigrat derecededir. Son durumda kaptaki denge durumu için kesin bir şey söylenemez. Atılan buzun tamamı erimiş ve hatta denge sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstünde bir değer olabilir. Ya da kaptaki buzun bir kısmı erimiş olabilir. Bu durumda da denge sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Altıncı grafiğimiz ise buz kütlesinin zamana bağlı grafiği olarak karşımıza çıkacaktır. 3 bölü 3 aralıktan oluşmaktadır. Birinci aralıkta karışım başlar başlamaz artık hem suyun miktarı değişmemiş hem de buzun miktarı değişmemiştir. Yani suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üzerinde, buzun sıcaklığı ise 0 santigrat derecenin altındadır. İkinci aralıkta ise suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstünde, buzun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Artık buz miktarı azalmasından kaynaklanır. Üçüncü aralıkta buzun tamamı erimediği görülmektedir. Yani denge durumu söz konusudur. 0 santigrat derecedir. Denge sıcaklığımız, buz ve su bulunmaktadır. Buzun kütlesinin, yani ikinci aralığa geri dönecek olursam, zamanla azaldığından su ısı vererek buzu eritebildiği için suyun ilk sıcaklığının 0 santigrat derecenin üstünde olduğu şeklinde yorum yapabiliriz. Bir başka grafiğimiz ise buz kütlesinin zamana bağlı grafiği hem iki aralıktan oluşabilir. Birinci aralıkta göz önüne alacak olursam buzun kütlesi değişmemiştir. Yani suyun kütlesi de değişmeyecektir. Buzun sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında, suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstünde olduğunu söyleriz. İkinci aralıkta ise buz kütlesinin arttığı gözlenmektedir. Buzun artması suyun donması demektir.
Su ısı vererek donacak, katı hale geçecek. Buz bu ısıyı alarak sıcaklığını sıfıra doğru yaklaştıracak veya sıfır olacaktır. Sonuç olarak suyun sıcaklığının 0 santigrat derece olduğunu söylenebilir. Buzun sıcaklığının 0 santigrat derecenin altında veya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kesin bir şey söylenemez. Yani kapta su var mı yok mu bunun hakkında kesin bir şey söylenemediğinden dolayı da son sıcaklığı hakkında, ısıl denge sıcaklığı hakkında bir şey söyleyemiyoruz. Buz kütlesinin zamana bağlı grafiği ise farklı bir grafik olarak çizecek olursak, birinci aralıkta buz ve su kütlesinin değişmediği gözlenmiştir. Değişmediğinden dolayı buzun sıcaklığı sıfırın altında, suyun sıcaklığı sıfırın üstündedir. İkinci aralıkta buzun kütlesi zamanla artmaktadır. Bunun artması suyun sıcaklığının 0 santigrat derece olduğunu, buzun sıcaklığının ise 0 santigrat derecenin altında anlamına gelecektir. Üçüncü aralıkta ise artık dengededir. Buzun kütlesi değişmemektedir. Buzun kütlesi değişmiyorsa bu durumda kapta su var mı yok mu? Yine bunu düşünebiliriz. Kapta su varsa 0 santigrat derece, kapta su yoksa 0 santigrat derecenin altında veya eşit de olabilir. Bir başka grafik olarak da buz kütlesinin zamana bağlı biraz önceki grafiğimizin tersi olarak başlangıçta su ve buz karışım halindedirler ve hem buzun ve suyun kütlesi değişmemektedir. Bu bize buzun sıcaklığının sıfırın altında, suyun sıcaklığının sıfırın üstünde olduğunu söyler. İkinci aralıkta ise buz kütlesinin azalmasından dolayı buzun sıcaklığının 0 santigrat derece olacaktır. Suyun sıcaklığının ise 0 santigrat derecenin üstündedir. Üçüncü aralıkta buz kütlesi sabit olmasından kaynaklanan durum, yani zaten eriyerek suya dönüştüğünden dolayı su ve buz karışım halinde bulunacaktır. Bir arada bulunacaktır. Her ikisinin sıcaklığı da 0 santigrat derece olur. Yani ısıl denge sıcaklığımız 0 santigrat derecedir. Son grafiğimiz ise İki bölmeden oluşmuştur. Birinci bölmede su ve buz karışım halindedir. Hem buzun kütlesi değişmemesi, suyun kütlesinin de değişmemesi anlamındadır. Birinci aralıkta buz ve suyun kütleleri sabittir. Sabit olduğundan değişmez. Bu bize buzun sıcaklığının sıfırın altında, suyun sıcaklığının sıfırın üstünde olduğunu, ikinci aralığa geçecek olursak buzun kütlesinin azalarak sıfır olduğu görülmektedir. Yani buz tamamen erimiştir. Bu durumda suyun veya sistemin son sıcaklığı 0 santigrat dereceye eşit veya üzerinde söylenebilir. Yani kesin bir şey söylenemez. İyi günler.